Bize yardım edin. Yalvarıyorum, bize yardım edin.
Beni kurtarın lütfen. Bana kötü şeyler yaptırıyor. Kurtarın yalvarırım. Beni bırakmıyor. Lütfen. Lütfen.
Burası mı?
Evet burası. Bakırcı Mehmet'in evi.
Bu gece gebe kalacaksın.
Kız mı olacak dedi.
Evet kız olacak. Öyle söyledi. Dokuz yaşına gelince bunu yakıp külleriyle onu yıkayacakmışız. Kolye de onun içinmiş.
Kazanan yine o oldu. Sevdiğim, değer verdiğim her şeyi elimden aldı. Ama bu sefer kararlıyım. Ondan kurtulacağım. Bu sefer kaderimi onun ellerine bırakmayacağım.
Aleyke ya seyyidena ya Resulallah.
Senden kurtulacağım. Her şey sona erecek.
Artık sen bensin. Ben senim. Sen benim kanımdansın. Benden kaçamazsın.
Siz de gördünüz. Ondan kurtulmak için her şeyi yaptım. Hayatımdan bile vazgeçtim. Ama sonra anladım. Gerçekten de ondan kaçamazdım. Benim kaderim oydu. Ben onun kanındandım. Şimdi biliyorum. Ben oyum. Doğru tarafı seçtiğimden artık eminim. Ena İbni Şeytan-ı Racim. Siz bittiğini düşünüyorsunuz belki ama her şey yeni başlıyor. Ben iblis. Ben Hannas. Ben Gaur. Ben Şeytan-ı Racim. Beni ateşten, insanı balçıktan yaratan Rabbim, topraktan yaratılmışa secde et dedi bana, etmedim. Ben daha hayırlıydım. Çünkü ateştendim. Bir zamanlar meleklerin muallimi, Giderken, cennette yakut minberimde vaazlar verirken kibrime yenildim, rahmet katından kovuldum. Andolsun ki bana, kıyamete kadar nankörlüğünüzü göstereceğim Rabbime. Ben iblis bile Allah'ın azabından korkar, ahirete inanır ve sadece ona kulluk ederken siz başkalarından medet umuyorsunuz. Tek bir samimi ibadetiniz, içten yalvarışınız karşılık bulacakken Allah katında, siz başka insanları Allah'a aracı kılar, onlardan yardım beklersiniz. Allah'tan her uzaklaştığınızda, ondan her ümidi kestiğinizde, kendinizi yalnız, çaresiz ve aciz hissettiğiniz her anınızda ben daha güçlenir ve mutlu olurum. Ve ben sizi bulurum.